Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ederim.
Karadeniz Ereğli Belediye Başkanı Halil POSBIYIK, bin dokuz yüz otuz üçte Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çocukları makama kabul etmesiyle başlayan, günümüzde devlet memurlarının makamlarına çocukların geçmesi şeklinde devam eden geleneği sürdürdü.
Sana koltuğu emanet ediyorum. Ama nasıl emanet ediyorum? Büyük Atatürk, dünyada sadece çocuk bayramı olan yirmi üç Nisan'ı ilan eden o yüce Atatürk, Büyük Atatürk, gençlere ve çocuklara çok önem veren bir insan. Onun e, emriyle koltuğumu, belediye başkanlığı koltuğunu size takdim ediyorum. Bu arkadaşlarımız da belediye başkan yardımcıları.
Belediye Başkanlığı koltuğunu Bahçelievler İlkokulu dördüncü sınıf öğrencisi Başak Yiğit'e devretti. Okul müdürü Ali Demirbay ve sınıf öğretmeni Esin Çetin'le birlikte başkan yardımcıları tarafından makamda karşılanan Başak Yiğit, Başkan POSBIYIK'ı seçim başarısı nedeniyle tebrik etti, çiçek takdiminde bulundu.
Merhaba, benim adım Başak Yiğit. Bahçelievler İlkokulu'nda dördüncü sınıf öğrencisiyim. Öncelikle seçimi kazandığım için sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ve bu güzel günde burada oturduğum için çok mutluyum.
Koltuğa oturan Yiğit, tüm çocukların Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutladı. Belediye Başkan yardımcıları ile görüşen Çocuk Başkan, Bahçelievler İlkokulu'yla diğer okullardaki eksiklikler için yardımcı olunması talimatını verdi. Ayrıca fırtınada zarar gören Ereğli sahilinin bir an evvel eksikliklerinin yapılmasını söyledi. Başkan Halil Posbıyık'a çok seviliyorsunuz, bunu nasıl başarıyorsunuz diyen Yiğit, belediye başkanlığında altıncı dönemine başlayan efsane Başkan Halil Posbıyık'tan çeşitli tüyolar aldı.
Bugün yirmi üç Nisan olduğu için yirmi üç Nisan'da Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı ve Ulu Önderimiz Atatürk bizi bugüne armağan etti çocuk, tüm çocuklara.
Bunlara talimat var, bir şeyler yaptı bunlara.
Ereğli'nin sahili çok kötü oldu ve oranın düzel-, düzelmesi çok iyi oluyor. Çünkü, çünkü güzel bir sahil herkes için bence daha iyi olur. Çocukların parklarının arttırılmasını istiyorum.
Biz çocuk bahçesini her yere yapıyoruz başkanım. Yani çocuk bahçesi yapmak bizim için çok kolay. Başkan yardımcıları anında yapıyorlar. Ama Ereğli'de şöyle bir durum var. Bir talep olması lazım. Mesela talep olduğu zaman da muhtar bize bir alanı göstermesi lazım. O alan ya belediyenin alanı olacak, ya hazine alanı olacak. Şahısların arazisine böyle bir şey yaptığımız zaman hakkımızda dava açıyorlar bizim. Yani en büyük sıkıntımız o. Yoksa çocuk bahçesi yapmak Ereğli Belediyesi için zevk alıyoruz ve yapmak istiyoruz. O konuda hiçbir şey yok.
Ve bence özel günlerde çocuk tiyatro ve sinema alanları çocuklar için ücretsiz olmalı.
Tiyatroları aynen katılıyorum. Ee, Ücretsiz olması lazım. Tabii sinemalarında, ama biz sinema salonunu çok amaçlı salona çevirdik. Yani büyük A V M'lerde var diye orada idare ediyorlar diye. Ama yine de o A K M'nin altındaki küçük yeri sinema olarak kullanabiliriz. Ücretsiz sinema olarak kullanabiliriz. Şimdiden aklınızda olsun. Tabii o alt tarafı bir tekrar dizayn edip ücretsiz çocuklar girer çıkar. Bir, bir keşfet bakayım oraya bakalım. Ee, Başak Hanım'ın dediğini yerine getirelim.
Okulumuzda öğrenci sayısı çok fazla olduğu için banklarımız yetmiyor ve dışarıdayken de yerlere oturmak zorunda kalıyoruz ve üşüyoruz.
Biz bankları verelim. Anlaştık, fazla bir şey istemedi başkan.
Her şeyin başı sevgi, insanlara sevgiyle yaklaşacaksın. Yaşadığın kenti seveceksin. Ereğli benim aşkım. Herkesi dinleyip dertlerine ortak olacaksın. Güler yüz göstereceksin. Onun için altı dönem Ereğli halkı beni başkan seçti diyen Başkan POSBIYIK şunları söyledi.
Sizlerle gurur duyuyoruz. İnşallah ülkemizi sizler bizden daha iyi yöneteceksiniz. Bütün inancımız, amacımız, hedefimiz o inşallah. Sizi yetiştiren öğretmenlerinizi, yöneticilerinizi, annenizi, babanızı buradan sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Allah razı olsun onlardan. Ben tebrik ediyorum anne babasına. Böyle cici bir kız, akıllı bir kız yetiştirdiği için tabii öğretmenlerin de çok büyük payı var ama anne baba da çok önemli.
Çok teşekkürler.
Rica ederim. Seni annenden babandan daha iyi yerde görmek istiyoruz inşallah.
İnşallah.
Tabii ki anne babaya geçeceksiniz yani. Arkadan gelenler bizi geçecek. Atatürk bu ülkede e, herkese fırsat eşitliği vermiş. Gerçi onu bozmaya başladılar son zamanlarda ama milletvekili olabilirsin, cumhurbaşkanı olabilirsin, profesör olabilirsin. Yani çalışma, çabalama neticesinde bu ülkede her şey olabilirsin.
Türkiye yirmi üç Nisan, çocuklara olsun bayram.